Herkese merhaba. Ben e, saç ekimi yaptırdım şu ön bölgeye görüldüğü üzere. Fakat arka, yani şu e, saç ekimi yaptırdığımın arka bölgesinde inanılmaz seyrelme vardı. E, bu seyrelme ile alakalı rahatsızlığım vardı. Onun arayışa geçtim. E, bu Fit, Fitcare Hair'la e, tanıştık. Fit. Bu e, losyonu, e, şampuanını, tarağını ve losyonunu kullandım. E, daha sonraki süreçte, yani kullanmadan önceki halim bu. E, yani görüldüğü üzere şu üst bölgelerde inanılmaz seyrelme var. iki aylık süreçte geldiği seviye bu hale geldi. Yani inanılmaz bir sonuç elde ettiğimi düşünüyorum ve çok memnunum. E, şu an dördüncü aydayız. E, dördüncü ayda da şöyle göstereyim. E, sonuç şu an şu haliydi. Yani saçlarım bu halde. Yani ben yirmili yaşlarımda, otuz dokuz yaşındayım. yirmili yaşlarımda bile saçlarım bu kalınlıkta ve bu yoğunlukta değildi. Ee, çok memnunum ve tavsiye ediyorum arkadaşlara. Düzenli kullanımda sonuç alabileceğiniz bir ürün. Yani saçla alakalı sorunu çözmüşler arkadaşlar. Teşekkür ederiz herkese.